Hər kəsə salam, mən mehman. Bu gün Kravuk Qurbanın e, yeni bölmə ilə qarşınızdayam. Bugünkü hədəfimiz madən. Oyun qaz, pasir. Uğur niyə madənə gedirik? Çünki çox güclənməyimiz lazımdır. Yəni bu havadan qala ala biləcəyimizi düşünen varsa Bu sərədəki zombi şkotvardan isk bir xəbərdir deməkdir. Meclatlardan qalmış. Yağma divardan bir xəbərdir deməkdir. Anlamayanlarınız var mıdır? Diye maraq istədim də. Bunu yenə mən çoxdur. Bir tək yorumlarda izləyə bilərsiniz. Evet. Ümid <laughs> edək bu məhz əmənc olsun buraxaq. Elə evet, gedək. Hadi. Bugün e, <laughs> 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 ne? Bugün <laughs> neyin yeri ittire madene gireli ama hardan girey? Hardan hardan. Bence öz madenimizi yaradan girey. <laughs> Yine benim kıvatik maden ziyimi edeceğim. Sadece biraz bu tarafa gerek. <laughs> Envanter koru attı. O yüzden bir derdi o adamı zannetmeyeyim de yani bir problem değil. Uzaklaşı setimiz var yani sadece o da problem. İləhiddinizmisiniz? Məni çağırır zamanın hər al qarasına. Bəxtiyar. İlişim çıxdı sonra görən gələrəm çarşı, yenə. Mən hə, gəldim. Qılıncım, Mənim maraq etdiyim tək bir şey var. Qızıl 2025-də 1000 aboni ola biləcəyəm. Oy, niyə qızıl 2020 dediyimi? Yəni atıxıyam sizə çünki qızıl. Yani en çok başarım bu gibi oldu. Biraz düşününce sadece YouTube'da bir büyük başarı, büyük sayı, göre büyük sayı başarı var evde de bildiğim bir gibi oldu. O başarı var ne mi? Tehmi tehmi mıyım? Ee, başarı varımdan birisi daha doğrusu başarım demeyelim buna. Çünkü beraber ettik bence. O səbəbdən o biraz yanı pis çıxı, yan yanlış çıxır, yani çıxır də mənasında. Aha. Sen ne terim? Nişancıya bak. Sen sunguru şahin misin? O ne biçim nişancılık? Bunu sunguru yeni sezonuna alsınlar. Çok yakışı nişancıdır. Ooh. Bunu da alalım. İpleri de belki avim. olsam bu tip verdə. Bəndi çox da pis olmaz. Hop, hop. Burası Secret Spandır. Zombie na va thổ zaman. Yoxsa düşündüyüm kimi bir olayım bu var. Bir baxım. Yox. Əyəbildim e, üst üstədibər. spandı var. Belki de alt altadır var. Yok. Evet de değilmiş. O zaman ben buradan çıkayım. И бахауме трафа, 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 трафа. क्या बुरा kralı kurmada bir maden bölümü lazım olur ya. Gelecekte bu seri bittiğinde başka bir tarzda yeniden başlatmak fikrim var. Ama edebilecek miyim bilmiyorum. Oha. O öldük. Öldük, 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 öldük. Neyse bu bölümün de sonuna geldik.